yirmi Mart Perşembe günü Kütahya Zafer Meydanı'nda düzenlenen Saadet Partisi Büyük Kütahya Mitingi'nde söz alan Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Lütfü Yalman hayır dualarıyla başladığı konuşmasında bizim diğer partilerden bir farkımız var. Bizim kırk yıllık siyasi hayatımızda ister merkezi iktidarlarda bulunsun, isterse yerel yönetimlerde, belediye başkanlıklarında bulunsun, hırsızlıkla, yolsuzlukla, arsızlıkla ve ahlaksızlıkla ilgili hiçbir şaibe bulunmamıştır dedi. Yalman sözlerine şöyle devam etti.
Selamünaleyküm. Çok muhterem Kütahyalı kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimizin başında otuz Mart seçimlerinin milletimize, memleketimize, Kütahya'mıza, Türkiye'mize, alemi İslam ve insanlığa hayırlar getirmesini temenni ve niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, önümüzde otuz Mart seçimleri elbette ki yerel yönetimler seçimidir. Belediye başkanlarımızı, şehrül eminleri seçeceğiz. Onun için oy kullanırken, oy kullanmayı düşünürken öncelikle bunun dikkate alınması gerekir. Bir ikinci konu, bizim siyasi parti olarak elbette ki adımız Saadet Partisi'dir ama bizim diğer partilerden bir takım farklılıklarımız var. Bunlardan bir tanesi şudur bakınız. Türkiye'de milli görüşçü partilerin ister merkezi iktidarlarda bulunsun, isterse yerel yönetimlerde, belediye başkanlıklarında bulunsun, kırk yıllık siyasi hayatımızda hırsızlıkla, yolsuzlukla, arsızlıkla ve ahlaksızlıkla ilgili hakkında hiçbir şa şamiye, şabiye bulunmamıştır değerli kardeşlerim. Hiçbir şaiya bulunmamıştır. Ne belediye başkanlarımızın, ne milletvekillerimizin, ne de bakanlarımızın hiçbir soruşturma yapılmamıştır. İkinci ve önemli bir konuyu daha farkımızı ifade etmek istiyorum. Nedir? Değerli kardeşlerim, biz hem merkezi iktidarlarda bulunduğumuz dönemlerde hem de yerel yönetimlerde Allah'a şükürler olsun ki hiç başarısız olmamışız. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı, bin dokuz yüz yetmiş beşlerden sonra ağır sanayi hamlesini başlatmış, Türkiye'yi bir taraftan bir tarafa fabrikalarla donatmışız. Yerel yönetimlerde biraz önce Süleyman abimiz ifade ettiler. Kusura bakmasın, doksan dörtte rutin belediyecilik anlayışının dışına çıktık biz. Sosyal belediyeciliği getirdik dedi. Yok, tarihi doğru söyleyelim. seksen dokuzda başladı Konya'dan, seksen dokuzda. bin dokuz yüz seksen dokuzda değerli kardeşlerim, Belediyelere biz geldiğimiz zaman belediye sağlık ocağı mı yaparmış diyorlardı. Her mahalleyi sağlık ocağıyla hizmetlendirdik elhamdülillah. Sosyal tesisler yaptık. Fakir fukarayı bilgisayarlara kaydederek hizmeti ayaklarına getirdik. Sosyal belediyecilik, halka açık belediyecilik böyle başlamış oldu. Ve adı efsane milli görüş belediyeciliği denildi. Öyle ki muhaliflerimiz bile başka illerde biz de milli görüşçü belediyeler gibi belediyecilik yapacağız demeye başladılar. Siz dürüst belediyecilik istiyor musunuz? Attığı adımın hesabını yarın mahşerde vereceğine inanan bir belediye başkanı istiyor musunuz? Siz adil, kayırmacı olmayan bir belediye başkanı istiyor musunuz? Siz hizmeti halkın ayağına getirecek ve halka hizmeti, hakka ibadet telakki edecek ve böyle inanacak bir belediye başkanı istiyor musunuz? Değerli kardeşlerim, sizin gibi inanan, sizin gibi düşünen, sizin gibi yaşayan, sizden biri olan bir belediye başkanı istiyor musunuz? İşte İsmail, İsmail kardeşimiz Konya belediyecilik hizmetlerinde beraber çalıştık. Ben Deniz Belediye Başkan Yardımcısıydım Konya'da. İsmail gel bakalım buraya. Şu kürsüye bir çık, bir de benimle boy göster. Bu Konya belediyelerinin, o efsane belediye çalışmalarının içinde bulunmuş, tecrübesi olan, teknik konularda hakikaten bilgi birikimi olan bir kardeşimizdir. Hizmet istiyorsanız İsmail Tunca kardeşimiz karşınızda. Genç, genç, dinç ve dinamik bir kardeşimiz. Muhterem kardeşlerim, bir farkımızı daha, bir farkımızı daha göstermek istiyorum. Süleyman abi gel, bir zahmet. Bakın, muhterem kardeşlerim, biz büyük bir davanın mensuplarıyız. Bizim hedefimiz, bizim ikbalimiz, beklentimiz saltanat davası değil. Eski Kütahya Belediye Başkanı, yıllarca sizin hizmetinizde bulundu. Belediyeciliğin ne olduğunu gösterdi. Emekli subay ama bugün makam mevki beklentisi olmadan sıradan bir belediye meclis üyesi adayı. Elhamdülillah. Hangi partide bulabilirsiniz bunu? Hangi partide bulabilirsiniz? Değerli kardeşlerim, insanlık derseniz, Elhamdülillah, elhamdülillah. Bitiriyorum. Genel başkanımıza fazla zaman bırakmamız lazım. Değerli kardeşlerim, bakın bizim bir ölçümüz var. Bu bizim ölçümüz inancımızdır, tarihimizdir, mukaddesatımızdır ve değerlerimizdir. Ne ki buna uydu, başımızın üzerinde yeri vardır, nereden gelirse gelsin. Ne ki buna aykırıdır, babamızdan da gelse karşı çıkarız. Bu ölçü bizim inancımızdır. Ölçümüze ne ki uyarsa kabulümüz, ne ki inancımıza, mukaddesatımıza ve tarihimize aykırı ona karşı çıkarız. Onun için diyoruz ki, bereket mi istiyorsunuz hizmetlerde? Başarı mı istiyorsunuz? Çektiği besmeledeki ihlas, rahmetli Erbakan hocamızı rahmetle yad ediyoruz. İşe başladığınız zaman çektiğiniz besmeledeki ihlasınız ne kadar? Başarınız ve bereketiniz o kadar oluyor, olur diyordu. Çektiğimiz besmeledeki ihlasa göre Allah'ın izniyle başarımız olacaktır. Değerli kardeşlerim, tekrar otuz Mart seçimleri hayırlar getirsin, bereketler getirsin, başarılar getirsin. Bu milletin evlatları arasında inşallah birlik ve beraberlikler getirsin diyerek hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.